Geç damat.
Miralay'ım. Paşa'dan telgraf var.
Sen oku.
Taşköprü'nün geri alınması an meselesi diyor paşa. Simav'ı da geri almanın şart olduğunu söylüyor ve tebrik ediyor.
Biz vazifemizi yaptık.
Ben dükkana geri döneyim Miralay'ım. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Babama Halit İkbal'i sen söyledin değil mi?
Seni kurtarabilmek için.
Ha bir eksik ha bir fazla. Halit İkbal olmasaydı babamla iyi anlaşacak değildik zaten.
Ben karımı çok özlemişim. Gerçekten.
Benimle evlendiğine pişman olmadın mı yani?
Pişman olamam ki. Bak Sokrates'in bir sözü var. Mutlaka evlenin der. Eğer eşiniz iyiyse mutlu olursunuz. Kötüyse filozof olursunuz. <laughs> E çıkarmışsın yüzüğünü.
E, fark edilir diye çıkardım.
İpi fark etmezlerdi. Ama
Ama...
bu mutlaka fark edilir.
Leon bu çok güzel.
Annemin bu. Atina'dan gelirken getirdim yanımda. Bir gün sana vereceğimi biliyordum.
Parmağımı takamam ama. Buraya takayım. Hem kalbime daha yakın olur böyle.
Bir de bu var. Bunu da al. Bundan sonra burada buluşacağız.
Nasıl?
Sen gel oraya yeter. Tamam?
Leon bir görecek. Kerim. Leon dur çekil.
Geç arkaya.
Demek bu Yunan'a sevdalısın.
Kerim. Kerim bırak elindekini.
Geç, geç arkaya.
Leon çekil.
Davranma
Çekil dedim Leon.
Hilal geç arkaya.
gavur
Kerim bırak silahını Allah
İyi.
Hilal!
aşkına.
Madem öyle beraber gebereceksiniz.
Hilal tamam.
Leon bırak dedim.
Hilal'e dokunmayacaksın.
Kerim bırak elindekini.
Hilal'e dokunmayacaksın. Bak senin düşmanın benim. Öldüreceksen bir Yunan öldür.
Öleceksek beraber ölürüz.
Hilal!
Kerim bırak şu silahı.
Yiğitliğin şanındandır. Genç bir Türk kızını öldürürsen kimseye anlatamazsın.
Kerim.
Hilal dur arkada.
Yunan'a sevdalıydı derim.
Kerim!
Kerim al.
At silahını! Bırak!
At silahını general! Senden önce kızın geberir.
Kerim! Evladım, bak çok gençsin. Bırak silahını. Hadi.
Sevap işliyorum general, sevap.
Bak evladım pişman olursun.
Bir tarafta hain Yunan generali, bir tarafta Yunan teğmeni. Arkasına saklanmış kızı.
Kerim pişman olursun.
Dağıstanlı gurur duyacak benle. Adıma Ege dağlarında türkü yazdıracak.
Bırak silahını. Dağıstanlı'ya veremezsin bunun hesabını. Bırak.
Bana maval okuma general!
Baba!
Şş, sakin ol kızım. Geçecek. Kerim, evladım bak beni dinle. Bırak silahını.
Bırak.
Bırak silahını!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.